Fetih için önce cesaret, önce feraset, önce fedakarlık, önce irade, önce fazilet, önce ülkücü olmak lazımdır. Bu yüzden Fatih Sultan Mehmet Han, hayranlıkla andığımız hatıralarını her daim hafızamızda taşıyacağımız devrinin yenilgi tanımayan ülkücüsü, çağına sığmayıp ok gibi ileri fırlayan bir bozkurtudur. Her fetih öncelikle gönülleri kazanarak, gönül vermişleri, güven duyanları inandırarak başlayacaktır. Altını çizmek isterim ki fetih tarihin bir anında donmuş, durmuş, duraklamış bir hal değildir. Fetih dinamiktir, süreçtir. Süreklilik içinde tarihsel mizan ve milletin müdavim ve müdahalesiyle canlı tutulacaktır. Ecdadımız gibi biz de kendimize sorup şu soruların cevabını aramak durumundayız. Kahramanlık yolunda yürüyecek bilgelik ve cesarete sahip miyiz? Başarı istikametinde zorlukları yenip engelleri ekart edecek bir mücadele şuuruna malik miyiz? Yılgınlık göstermeden ülkülerimizi savunacak mizaç ve karakter olgunluğuna haiz miyiz? İçe dönük hesaplaşma ve mücadele yerine başımızı dışa çevirip milletimize umut olmayı, canla başla çalışıp çırpınmayı göze alacak kararlılıkta mıyız? Ayağımızdan çekiştirenlere, çelme takanlara, nifak yayanlara aldırış etmeden hep ileriye, hep ufka, hep bir adım ötesine gidebilecek heyecan ve arzuda mıyız? <coughs> Kim var diye sorulduğunda sağa sola bakmadan, öne arkaya eğilmeden ben varım, biz varız demiş diyebilecek bir hazırlık ve kendine güven içinde miyiz? Saldırı ve tahrikler karşısında vazgeçmeyi vebal sayan, sadakat ve esalete cephe alanları veba gören bir kavrayış ve ahlakta mıyız? Gece yastığa başımızı koyduğumuzda yalnızca gözlerin değil, vicdanımızın da huzurla uyuması için Allah rızasına, millet sevdasına, ecdat ve şehitlerimizin hayır duasına layık olmayı hedefliyor, bunu istiyor muyuz?
O bunu söylemiş, bu şunu anlatmış yerine varız, başaracağız, zorlukların üstesinden gelip hak ettiğimiz zirveye hep birlikte ulaşacağız diyebilecek bir sorumluluk ve dava ahlakında buluşmaya gönül rahatlığıyla tamam diyebiliyor muyuz? Fetih için inanmak şart ise eğer, bu inancı taşıdığımızı kalben, fiilen, fiziken tasdik ediyor muyuz? Kişilerle değil, olaylarla, gelip geçici heveslerle değil, çağımızı sarıp sarmalayan derin hakikat ve hedeflerle uğraşmayı, bunlarla kaynaşmayı amaç ediniyor muyuz? Kısaca adam gibi yaşamak, gerçek bir ülkücü olmak için yarın geç, bugün ise geçiyor diyebilecek vakur, takdir ve şükranla alınacak bir vicdani temizlik, insani duruluk ve fikri aydınlanmanın tarafı mıyız? Bunlara evet diyorsanız aşı tutmuş, işlem tamamlanmıştır ki Fatih içinizde yaşamayan, fetih kanı damarlarınızda dolaşmaya başlamış demektir. Bugün burada il ve ilçe kongrelerini başarıyla tamamlayan İstanbul İl Teşkilatımızı yeni bir fethe memur ediyor, kutlu bir sefer için görevlendiriyorum. Biliniz ki İstanbul'u sizlerden istiyorum. Dünyanın en büyük Türk kentinin her sokağında, her mahallesinde, her hanesinde 564 yıl önce surlara dikilen üç hilal gibi umutla dikilip gönüllere girmenizi, sesimizi ve mesajlarımızı ulaştırdığınızın haberlerini almayı ümit ediyorum. Sizlere güveniyor, alayınıza birden üstün başarılar diliyorum.